Olmaz. Şimdi Türkiye'de sokak köpeklerini besleyeceğiz. Arkadaşlar kurban kestiler, onları getirdik. Anneleri ileride sütten kesmiş bunları yavrular. Şu sanırım alfa babaları. Kaç tane yavru var? 4 tane. Diğer ikisi o öbür tarafta.
Abi bak arkada var. Çağırayım mı onları?
Çağır, getirebiliyorsan getir. Bunlar hayvanın iç organları.
Dur ben getireyim onları.
Etrafımda kaç tane çocuk arkadaşım var? 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 tane çocuk arkadaşım var. Bunlar hayvan severmiş zaten. Şu hayvanın iç organları.
Çek abi, bak geliyor şu. Çek abi onları.
Gel. Bunları tabi bu poşetleri de atmıyorsunuz. Sosyal mesaj, tamam mı? Çevreyi kirletmiyorsunuz. Onu alırız. Şu eldivenimi çıkarabilir misin?
Gel gel abi geri gel.
Şimdi dedim size bak, o yedirmeyecek. Yavrular burada.
Bir şey yapmaz değil mi?
Videoyu
Yavrulara hırlıyor.
devam ettirelim. Şu senin miydi? İsmin neydi senin?
O keleş abi adı.
Keleş. Bunu biri sahiplenmiş. Bir çocuk arkadaş. Bunlar kaç tane dişi kaç tane erkek biliyor musunuz?
Abi bak şu dişi abi.
Bu dişi.
Onu bu alacak abi, çiftleştireceğiz onlarla onu büyüdüklerinde.
Ya kardeşler çiftleşmez. Başka köpekle çiftleştireceksiniz.
O abi o farklı.
Şimdi biraz ileri gidin. Gelin bakayım yiyecekler mi?
Bak görüyor, hırlıyor.
Gel. O alfa bunlara zor yedirir.
Evet.
Boğar bunları hatta. Köpeklerin annesi ileride. Onu da göstereceğim.
Bir tane daha var abi ileride. O farklı.
Bu erkek.
Bu farklı değil.
Bunu alırız çocuklar. Dediğim gibi bak, bu çöpleri dışarı atmıyorsunuz, tamam mı?
Evet.
Hayvan sevgisi bir de doğa sevgisi olması lazım sizde.
Biz abi hep burada böyle piknik falan yapıyoruz, hiç yapmıyoruz.
Şimdi bu alfa bunların muhtemelen babası diye yavrulara yedirmiyor şimdilik. Ama bunun hepsini yiyecek hali yok. Mutlaka doyduktan sonra o yavrular da yiyecek. Çocuklar bir şey diyor musunuz çocuk arkadaşlar?
Abone olsunlar. Like atsın.
Bak abone, senin ismin neydi?
Mustafa.
Mustafa diyor abone olun diyor.
Like atın.
Başka?
Like. Abi geliyor.
Like, bildirimleri aç.
O şey olan.
Bildirimleri açın diyor, like atın diyor. Diğer yavru da geliyor. Annelerini çekebilirsek annelerini de çekeceğiz. Kıskanıyor bakın arkada. Geliyorum. Videomuzu yavaş yavaş bitirelim. Maraş Pazarcık bölgesinde bir köyde sokak hayvanlarını besledik. Arkadaşlar kurban kesmişti. Onların iç organlarını verdik. Çocuk arkadaşlarım da videolarının çekilmesini istemiyorlar. O yüzden onların yüzlerini göstermiyorum. Hepinizin selamı var mı?
Aleykümselam abi.
Varmış. Şimdilik hoşça kalın. Annelerini gösteremedim ama.
Anneleri orada ya, o diğer köpekler.
Şöyle bir tane de kapak fotoğrafı alalım. Sizi YouTuber yapacağım hepinize.
Şu sanki bir buz gibi.